Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Yusuf. Bugün Tonguç'un sıfırdan dörde ve taktikli soru bankasını inceleyeceğiz. Şöyle arkadaşlar, önce soru bankasından başlayalım sıfırdan dörde. Arkadaşlar bunun arkasında böyle kazıyıp T A S uygulamasından önce kurulumunu yapıp böyle aktivasyonlu kitabın yapmak için bir kod var. Eğer bu videoyu arkadaşlar on beş like gelirse T A S'ın nasıl kurulduğunun videosunu çekeceğim size arkadaşlar. Böyle arkadaşlar kitabımızın içinde böyle güzel karikatürler var. Böyle arkadaşlar bu tarafında bilgiyi veriyor güzel esprili karikatürlerle. Burada da arkadaşlar sınavı veriyor. Arkadaşlar eğer bu kitabı yaparsanız size gelecek kazanımları burada söylüyorum. Müfredat kazanımları, görsel kalıcı öğrenme, video çözümleri. Zaten bu kendisinde var. Bilgi birikimi ve sınav başarısı arkadaşlar kazanacaksınız. Burada arkadaşlar fiyatını da söyleyeyim almak isteyenler için. Fiyatı yüz on dokuz T L. Bunu arkadaşlar siz e, Trendyol'da falan bulabilirsiniz. Çok güzel bir kitap arkadaşlar. Tavsiye ederim. Buradan Tonguç'a seslenmek istiyorum. Tonguç kitaplarına cidden bayılıyorum. Arkadaşlar şimdi taktikli soru bankasında bunun da aynı şekilde kazıyıp şey yapma yeri var. Aktivasyon. Arkadaşlar bunun böyle e, karikatürü yok. Böyle bu tarafı öğrenmek için yani biraz bilgi veriyor. Bu tarafı da bilgiden sonraki gelen gerçek sınavımız arkadaşlar. Yani yeni nesil arkadaşlar. Diyelim anlayamadığınız bir yer oldu. Sona geliyorsunuz. Sonda bunun böyle etiketleri var. Böyle stickerları falan var. Ben tabii bunları yapıştırdım. Yani bazılarına anlayamadığım yerleri şöyle Türkçe kısmından. Şöyle aldım arkadaşlar bunu buradan. Geldim burada arkadaşlar en baştaki Türkçe posterine. Bu posteri böyle arkadaşlar açtım. Burada arkadaşlar böyle posterleri yapıştırmak için yerler var. Buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bu kitap çok güzel. Tonguç'un bütün kitaplarına bayılıyorum. Arkadaşlar bunu da şöyle almak isteyenler için fiyatını vereyim. yüz on T L arkadaşlar. Bu da aynı şekilde Trendyol'dan alabilirsiniz. P T T kargo yoluyla. Arkadaşlar bu videomda bu kadar da. Görüşürüz. Herkes dersleriyle kalsın. Bay bay.